Öncelikle peşinden söyleyeyim, Korkmaz Forella Fırın her zaman gibi ilk defa açacağımız bir cihaz. Önce videoyu tamamen inceleyin, izleyin. Açmanız gerekiyorsa ondan sonra açın. Çünkü ben ne kadar vida varsa söküyorum. Daha sonra toplarken sıkıntı yaşıyorum. Cihazın sıkıntısı en alttaki düğmenin ışıklarının yanıp yanıp söndüğü, sistemin ısıtmadığı şikayeti var. Kontrollerimizi sağlayacağız. Ben ilk kontrolleri yaptığım zaman cihazın çalıştığını fark ediyorum. Düğmelerle uğraşıyorum ama herhangi bir problemle karşılaşmadım. Bana detaylı bir şekilde cihaza bakmamı istediler. Onun için cihazı sökmeye başlıyorum. Bakın, bu vidalardan sökmeye başlıyorum. Siz bu vidalardan sökmeye başlamayın. Videonun başında söylüyorum. Bu ekstra fazladan dağıtmak oluyor. Toplarken daha sonra sıkıntı yaşıyorsunuz. Alttaki üç tane, onun altındaki de iki tane akıllı vidayı çıkartıyoruz. Ön tarafı ileriye doğru aldığım zaman buradaki bütün kontakları, termostatların kontaklarını, anahtarların kontaklarını, hepsinin kontrollerini sağlıyorum. Bir sıkıntı yok. Arka taraftaki iki tane vidayı söküyorum ve ızgarayı da içerideki tepsilerin konduğu bölümü de dışarı doğru çekiyorum. Burada ne yapacağız? Rezistans ölçümlerini yapacağız. Bakın arka tarafta da fan var. Şuraya bir yere bir ek koymuşlar. Hem cihazın nasıl yapıldığını öğreniyoruz, nelere bakmamız gerektiğini öğreniyoruz. Rezistansın kontrollerini yaptığım zaman altmış yedi mi görmüştük? altmış yedi ohmluk bir şey var orada. Ama kısa devresi yok. Yani cihaz çalışıyor. Üst rezistans çalışıyor. Alt kısmı da ölçtüğüm zaman alt rezistansta da aynı değer var. Daha sonra bir tanesini şaseye tutuyorum. Herhangi bir kaçak var mı diye bakıyorum. Probun bir ucunu şaseye tutarak bakıyorum ve herhangi bir kaçak göremiyorum. Şimdi kontağın olduğu kısımlara bakıyorum. Anahtarlamın, alt, üst ızgaranın, rezistansın değiştiği bölümdeki kontaklara baktığım zaman buradaki kontaklarda da herhangi bir kararma yok. Yani cihaz sağlam. Şimdi bunu işte toplamak mesele, bu ön tarafı sökmemek gerekiyordu. Ben orada biraz uğraştım ama toplamayı başardım. Kapağın ayaklarının vidaları alttaki iki tane akıllı vida. Üst taraftaki pembe sacı tamamen yuvasına oturtuyorum. Tabii öncelikle içteki vidaları ben tekrardan taktım. Daha sonra bakın bu vidalar tutmuyor gibi gözüküyor ama bastırdığınız zaman oradaki arkadaki ayağı yakalıyor. Peşinden söyleyeyim, tutmuyor sanmayın. İyi bir şekilde sıktığınız zaman yakalayacaktır. Daha sonra dereceleri tekrar ölçüm yapıyorum. Herhangi bir problem yok. Alt taraf ısıtıyor, üst taraf ısıtıyor. Herkese kolay gelsin. Kalın sağlıcakla.